Bugün Fenerbahçe'nin Nice ile oynadığı maçı değerlendireceğiz. Ayberk abi, Berkay abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün temsilcimiz Fenerbahçe Nice'i 2-1 yenerek bu sezon Avrupa Ligi'ndeki lig etabındaki ilk galibiyetini aldı ve 3 puanla kavuştu diyeyim. Biz de bugün bu maçı değerlendireceğiz sizlerle birlikte her zaman olduğu gibi. Evet, ilk olarak Berkay abi seninle başlayalım. Maçla alakalı genel düşüncelerini alalım. Nasıl bir Fenerbahçe gördün sen bu maçta?
Ben bugün izin verirseniz ilk sözü Ayberk'e bırakmak istiyorum. Çünkü Ayberk'in çok Fenerbahçe sallayacağını bildiğim için benim anlattığımdan fazlasını sallayacağı için önce o sallasın, ben olumlu şeyleri söyleyeyim.
Evet.
Evet.
Maçı kademe kademe ben ayırmak istiyorum. İlk yarı bence çok iyi bir Fenerbahçe izledik. Form grafiği yukarı çıkan, ön alanda baskı yapan, rakibi güzel analiz etmiş bir Fenerbahçe varken ikinci yarının başında bir 5 dakikalık iyi oyun, yaklaşık bir yarım saat geriye çekilme, kondisyon düşüklüğü, ileride baskı hiçbir şekilde olmayan, defans hattında panik yapan bir Fenerbahçe vardı. Ve 2-2'ye de gelebilirdi. Evet, gol pozisyonu çok fazla vermedi ama 3. bölgede çok, çok fazla rakibe izin verdi. Özellikle kanat organizasyonlarında destek anlamında yetersiz kalan bir Fenerbahçe var. İsmail'in iyi oyunu var. Ben olumsuz şeyler üstünden gidip olumluya döneceğim. Ederson ayağı iyi kaleci olarak geldi. İnanılmaz paralar verildi. Sadece Ederson'un uzun topta rakibe verdiği top sayısı belki 10, belki 15 bandında vardır. İnanılmaz Kerem Aktürkoğlu evet 2 gol attı. Hani çok net bir gol vuruşlarıyla olmasa da bir şekilde sonuca gitti ve ilerleyen dakikalarda da inanılmaz bir kondisyon düşüklüğüne yine sebep oldu denmez belki ama inanılmaz erken oyunda düşüyor Kerem. Defans anlamında çok fazla yardım edemiyor. Ofansif anlamda o patlamaları yapamıyor. İstediğimiz Kerem'i hala izleyemiyoruz. Bunun yanında En Nesyri sanki geçen seneden hiçbir alakası olmayan, kafasına veya ayağına gelen pozisyonları inanılmaz harcayan bir profil olarak devam ediyor Fenerbahçe'de. Bunun yanında Nene bal yapmayan arı gibi ofansta birebir çalımı hiç denemediği, yani sürekli fake atıp geri oynayan, fake atıp geri oynayan ama ofansif anlamda böyle ama defansif anlamda da inanılmaz bir katkısı olan Nene'yi izliyoruz. Hani Kerem'in veremediği katkıyı Nene 90 dakika boyunca, gerçi çıktı biraz erken dakikalarda çıktı ama sonuna kadar mücadele etti ve defans anlamında da çok büyük yardımlar oldu. İrfan Can'ın ben ofans anlamında girip 8-10 pozisyonunda oyuncu değişikliğiyle girip bence çok güzel katkı sağladı. Hem kafa toplarıyla oyunu yönlendirdi hem oradaki pas trafiğini çok iyi sağladı. Yani Fenerbahçe'nin dediğimiz gibi katman katman yerleri var ama istediğimiz Fenerbahçe ve Ben taraftar kısmına da biraz gireyim. Yani dünkü Galatasaray maçını izleyen Fenerbahçe taraftarları maçları şöyle yan yana koysunlar. Yani Galatasaray şurada, Fenerbahçe burada kalıyor maalesef ki. Yani 2-0 skoru aldıktan sonra hiçbir şekilde rakip baskı altına almayan bir Fenerbahçe, kutlamalara başlayan bir Fenerbahçe. Yani ben Fenerbahçe taraftarına şunu sorarım. Hangi hadle bu başarıları kutluyorsunuz, oley çekmeye çalışıyorsunuz, kutlamalar yapıyorsunuz? 12 yıldır şampiyon olamayan bir takım var. Avrupa'da ilk maçını yenilmişsin. Yani 2-1 skor bulunduktan sonra o havadan çıkılması gerekiyor. Bir kutlama yapılacaksa maç sonunda yapılması gerekiyor. Hocanın analiz anlamında bence çok iyi katkıları vardı. Rakibin nereden oyun kuracağını, nerelere baskı yapacağını çok iyi bence analiz etmiş. Ki ilk yarıda sürekli hataya zorladı. Fenerbahçe ilk yarıdan bile 4-5 tane gol bulma şansı vardı. İkinci yarıda 2-3 tane çok net kaçırdı. En Nesyri'nin yeteneksizliğinden kaynaklı. Bir de Talisca'ya parantez açayım. Tek tek oyuncu bazlı gittim biraz ama ya hala Talisca o aldığı maaşın karşılığını veremeyen, evet. Ya Kerem'e asist yaptı, farkındayım, birkaç tane şut denedi. Ama şut denediği pozisyonların çoğu penaltı kullanır gibi pozisyonlarda. Ya artık kaleyi tuttur. Artık bir skor yap. Yani bu yüzden geldin, bu yüzden maaş alıyorsun ve dakika 60'ta yine oyundan düşen bir Talisca var. Hiçbir şekilde ileriye top taşıyamayan, geride o rakibi karşılamayan bir Talisca var. Hocayı kutluyorum. Güzel analiz. Fenerbahçe takımını da kutluyorum. Sonuçta 3 puan geldi. Yani bölüm bölümde olsa güzel oyunlar izletti bizlere. Taraftara zaten yorum yaptım. Son bir parantezde hakemi açacağım. Dünkü Galatasaray maçındaki hakemin rahatlığı, oyuncu iletişimi, pozisyonlardaki hakem üstünlüğünü bize gösterirken bu maçta gerçekten, yani küçümsemek için söylemiyorum, parantez içinde söyleyeyim ama tam bir Türk hakemine nazaran bir performans sergiledi. İkili mücadelelerde yani akan oyunu çok bozdu. İkili mücadelelerde faul pozisyonlarında rakip takıma çok fazla imkan tanıdı. Olmayan faulleri çaldı. Rakip çok sert bence oyuna başladı. Dakika 40'a kadar özellikle her pozisyonda kafa toplarında dizdir, arkadan omuzdur gibi şeylerde hakem devam sağladı. Hakem performansını da kötü buluyorum. Bu şekilde de sonuçlandırayım yorumlarımı.
Evet Berkay abi.
Evet, birçok şeyi söyledi Ayberk ama ben şöyle biraz bir şeyler söyleyeyim. Fenerbahçe'nin ilerleyen bir oyunu var. Zaten Kasımpaşa maçını ve Zagreb maçı ile ilgili ben şey olduğunu düşündüğümü söylemiştim. Hani bu başkanlık seçimleri, o bu ve benzeri bir düşüklük var. Bunun hocayla, taktikle falan alakası yok. Belli başlı tripli bir futbolcu grubu vardı. Bunu Antalya maçında biraz kırmıştı Fenerbahçe. Bu maçta da en azından öyle şeyler izlemedik. Bir istek vardı yani sahada. Taktiksel olarak da Fenerbahçe'nin Oyunu doğru oynadığını düşünüyorum. Fakat yine beceriksizliği devam ediyor Fenerbahçe'nin. Kaç videodur aynı şeyi söylüyorum. Hala da aynı şeyi söyleyeceğim. Beceriksiz bir takım Fenerbahçe hala. Yani Ayberk'in dediği gibi Kerem bugün 2 gol attı ama daha üst düzey bir maçta ikisi de gol olmaz muhtemelen pozisyonların. Birinci pozisyon zaten kalecinin bence yememesi lazımdı. Şahsi fikrim yani. Çok sert bir vuruş değildi. Çıkardı yani top daha güçlü elini koysa. İkinci pozisyonda biraz daha şans. Ama oyunu doğru oynadı. Beceriksiz kısmı şu. Goller haricindeki pozisyonlar. Kanattan daha rahat içeri girebilmesi lazım Fenerbahçe'nin. İçeri giremiyor öyle rahat. İşte forvetinin daha bitirici olması lazım. Olmuyor. 10 numarasının daha iyi şut atması lazım. Ne bileyim daha iyi pas vermesi lazım. Olmuyor. Bir beceriksizlik var yani. Sadece bunlarla alakalı beceriksizlik savunmadan çıkarken de Fenerbahçe çok güzel top çevirdiği dakikalar oldu ama sıkıştığı anda oyuncu eksiltme sorunu yaşıyor hala. İşte eskiden beklerle bunu tamamlıyordu Ferdi Kadıoğlu ve Osayi Samuel zamanları, özellikle Ferdi'nin içeri gittiğiyle. Bunu Archie Brown'da da izliyoruz zaman zaman ama kaptırdığı anlar da oluyor ve o bize atak olarak, kontra atak olarak dönebiliyor. Veyahut denemiyor direkt. Kerem'e oynuyor. Kerem de Tadiç değil ki sırtı dönük topu basıp dönsün. Topu kaptırıyor Fenerbahçe. Dolayısıyla yani bunları biraz böyle garipsiyorum. Şey gibi oldu. Fenerbahçe mesela şu, böyle X profilinde bir takımdı. Bir anda Y'yi oynamaya çalıştığı için şu an bence yani daha çok daha farklı. Yani öndeki kanat oyuncuları daha mesela Tadiç İrfan modelinde ters ayak ve ters ayak olmaz Tadiç de anladınız siz. Daha topu kullanan diyeyim. Golcü oyuncular, topu kullanan oyuncular varken şimdi daha golcü oyunculara evirdi kanatlar işte. Gol, daha doğrusu asistör oyuncular değil de kendini oynayan oyuncular gibi diyeyim daha çok. Kerem'le Nene. Oyun kimliği çok değişti. Ferdi gibi beki vardı. Daha atletik boylu postlu bir bek geldi falan filan. Osayi gibi ayaksız bir adam vardı. Daha düzgünü geldi falan. İsmail'in yüksek performansı olmasa Fenerbahçe top çıkartırken iyice sıkışacağını düşünüyorum. İsmail çünkü bazen ondan beklenen, yani alışılmış İsmail'in dışında da bence oyunun yönünü bir anda terse çevirip driplingle çıkıyor şu an bu aralar. Bir özgüven artışı var İsmail'de. Hoca kaynaklı mı bilmiyorum ama iyi performans sergiliyor. Ayberk'in dediği gibi bence hoca iyi analiz etmiş. Daha becerikli olsa Fenerbahçe bugün maçı daha farklı noktaya taşıyabilirdi diye düşünüyorum. Ki ben şöyle bir yorum da yapacağım. Nice değil, Fenerbahçe kendi garip tercihleri yüzünden pozisyona girdi Nice. Öyle söyleyeyim. Sağ kanattan girdiği pozisyon var. Mesela Archie Brown gereksiz bir top kullanmaya çalışıp kaptırdı. Geri dönemedi. Açık yakaladı Nice. Oradan atağa girdi falan. İşte penaltı pozisyonu çok garip grup bir şey oldu orada. Yerde yatan oyuncu yüzünden orası biraz böyle arbede oluştu orada. Skriniar eline çarptı. Ki bence penaltı olmasa Nice oyunun kalan bölümünü daha rolantide oynardı. Umudu olmadığı için. Bence 2-1'e geldiği için skor Nice biraz daha enerji kazandı. Oyuncu değişiklikleriyle maçı tutundu diye düşünüyorum. Fenerbahçe genel anlamda maç üzerinde bence beğendim. Daha böyle 3-0 gibi temiz bir skorla galibiyet alacak bir oyun oynadı ama 2-1 bitti bence.
Oyuncu bazlı da çok uzatmayayım ama En-Nesyri'nin karşı karşıya da ayağından açtığı pozisyon var. Pozisyon offside bu arada bence. Omzu öndeydi ama ne olursa olsun yani Fenerbahçe forveti topu ayağından aşamaz. Öyle. Yani olmaz o iş. Hadi açtın diyelim, bir şekilde <laughs> kurtaracağım pozisyonu yani. Bu şekilde harcanamaz. Çünkü rakip öne çıkmış.
Bir de çok müsait bir pozisyon.
Evet, çok açıktı. Bir de rakip öne çıkmış. Mesela nasıl söyleyeyim? Cenk Tosun olsa, Cenk Tosun oynuyor olsa Cenk Tosun'un o işi beklemiyorsun ama En-Nesyri'nin görevi bu zaten. Sevilla'da da böyle oynuyordu. Sevilla'da geriye doğru yaslandığı zaman hızlı hücumda En-Nesyri kalecinin üzerine topla gidiyordu. Aynı bu tarz. Aslında En-Nesyri'nin oynaması istediği bir şu an pozisyon o pozisyon. Çok yanlış. Ki bu arada Edson Alvarez de girdikten sonra, bu arada bugün oyuncuların geneli girdikten sonraki bütün oyuncular bence çok iyi performans verdi genel olarak. Hazırdı yani oyuncular. Edson Alvarez sakatlıktan dönmesine rağmen fiziki olarak gücü kuvveti yerindeydi. O En-Nesyri'nin pozisyonunda da topu o verdi. Orada da bu arada bayağı bir yıkılmadan cebelleşip çıkardı topu. Tekte de o pası düşünmesi güzel bak. Hani 6 numara dediğim bir oyuncunun hızlı bir şekilde forvetin önüne o topu bırakması da iyi bir şeydir. Yana oynamak ya da işte kenara ezber oynamak yerine. Oğuz Aydın'ı çok beğendim. Hatta Kerem biraz daha erken çıksaymış daha iyi olurmuş diye düşündüm Oğuz'un oynadığı oyunu görünce. İrfan da faydalıydı, Fred de faydalıydı. Gelen oyuncular iyi oynadılar. Fenerbahçe adına bu olumlu. Demek ki yedekteki oyuncular ilk 11'e girdikleri zaman da hazır bekliyorlar. Soru varsa soru üzerinden birkaç bir şey konuşalım. Artık daha fazla uzatmayayım.
Ya ben şöyle bir şey diyeceğim. Siz zaten aslında söylediğiniz Fenerbahçe bugün daha istekliydi ve önceki videolarda, yani ilk Tedesco videosunda anlattığımız Tedesco oyununu ilk defa gördük diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi seçimin de etkisiyle birlikte bir değişiklik vardı Fenerbahçe'de. Ya düşüklük vardı diyeyim. Ama bugün özellikle ilk yarıda bir Tedesco oyunu, bir dokunuşu gördük diye düşünüyorum ben. Bunun hakkında bir düşüncelerinizi alayım abi sizin. İlk Ayberk abi sana sorayım. Tedesco'nun nasıl bir dokunuşu var sence o oyunda?
Ya dokunuş anlamında Berkay'ın zaten tariflediği gibi XY oyunları var. Daha çok defansif oynayan Fenerbahçe'den şimdi ofansta ileride baskı yapan bir Fenerbahçe var. Ve Fenerbahçe'nin atletik performansı buna çok elverişli. Yani düşük profilde oyuncuları yok. Orta saha ve bek olsun, rotasyon olsun, kanattaki oyuncular git gel açısından ileride baskı yapabilen bir Fenerbahçe'ye bekliyorduk. Bu hoca ile birlikte de bu sisteme oturtmaya çalışıyor. Kolay değil. Kondisyonu düşük bir Fenerbahçe var. Bunun üstüne koyarsa hoca bence ekmeğini çok rahat alır. Bunun haricinde de ben oyuncu bazlı tercihlerine de çok saygı duyuyorum. Mesela İsmail'in sürekli oyunda kalması, 90 dakika görmesi, ilk 11'i başlaması antrenmanlarda gerçekten üst seviye bir şey gösteriyor ki sahaya atabiliyor. Fred gibi bir deneyimli oyuncuyu şu an kesik atabiliyor. Bu da hocanın ne kadar hani eşitlik anlamında bütün oyunculara eşit davrandığını göstermekte, adaletli olduğunu göstermekte. Bunlar iyi şeyler. Hoca bunların arkasında durursa bence Fenerbahçe iyi oldu.
Evet Berkay abi.
Aynı fikirdeyim. Yani hoca, ben zaten hocadan kaynaklı olmadığını düşündüğümü söylüyordum burada. Hocayı eleştirdiğim nokta Zagreb maçında kullandığı futbolcuların mevkisi olarak ne kadar alakasız olduklarıyla ilgiliydi. Ki belki de hoca o gün bir isyandaydı yani. Onu da söyleyeyim. İkili mücadeleleri kazanamamak ve oyuncuların fiziki durumuyla ilgili zaten şikayeti vardı. Belki ona dair elindeki en fizikli oyuncularla çıkmaya çalıştı ama o zaman bile Ayberk'le konuşmuştuk ya. Çağlar'ı 6 numara çekip Semedo'yu bari sağ bek yapsa daha mantıklı olurdu gibisine konuşmuştuk yani. O maç bir garipti cidden. Ama şunu söyleyelim. Farkındaysanız birkaç maç öncesine kadar Asensio'nun Talisca'nın arkasına doğru biraz daha konulup oynamasına itirazlar varken bugün kimse şu an bunu konuşmayacak. Çünkü hiç sırıtmıyor artık. Hoca bunu oturttu yani. Ki zaten Fenerbahçe şu an 4-2-3-1 değil 4-1-4-1 oynuyor. Talisca sağ kenara doğru yanaşıyor farkındaysanız. Asensio sol kenara doğru yanaşıyor. Yani İsmail tek oynayıp önünde ikili gibi oynuyorlar. Tabii Talisca biraz daha öne doğru konumlanıyor ama Asensio da aslında öyle derinde kalmıyor yani geride. İçeri giriyor ki Asensio bugün bir ceza sahası koşusu da attı birden fazla kez. Hatta bir tanesinde de Talisca'nın önüne çok güzel bir geri pas verdi. Talisca vurdu, savunmadan döndü. Böyle koluyla kapatmıştı pozisyon. Orada da çok iyi bir asist yapmıştı Asensio bence aslında. Şu an ben sistemi oturttu yani hoca. Kafasında planladı. Edson Alvarez'in de ben ilk 11 oynayacağını düşünüyorum. Çünkü hem oyuncu normal şartlarda sakatlık yaşamasaydı fiziki olarak şimdi Premier Lig seviyesinden geldiği için bence daha hazırdı ki hoca Fred'in zaten fiziki kondisyon durumuyla ilgili biliyorsun açıklamaları var. Şey yani hazır olmadığını söylüyor. Medyada çok geziyor bunlar. Bitirilmiş oyuncu diyor ki haklı yani 200 senedir hiç değişmeyen tek bir adam varsa o da Fred yani. Bütün maçları oynuyordu bir de.
Evet.
Avrupa Lig neredeyse kupada bile kullanıyorlardı yani. Çünkü hani yedeği yok gibi Bartu'yu falan kullanmak istemediği için kimse bir şekilde adam hep oynadı. Haklılar yani. Adam da haklı, hoca da haklı. Dolayısıyla ben Edson Alvarez'in formayı alacağını düşünüyorum. İsmail'le ikili oynayabilir. Önlerinde de muhtemelen Talisca yerine Asensio oynayacaktır. Bence Talisca kesik yiyecek artık diye düşünüyorum. Ama bu oyuncuların yine durması çok önemli. İhtiyaç olacak bu üç kulvarda gidildiği için. Fenerbahçe doğru yolda ilerliyor diyelim. Nene ile ilgili de ne özür dilerim Alp.
Ben bir ekleme. Sen söyle bitir ondan sonra.
Nene ile ilgili de şey söyleyeceğim. Ya Allah aşkına güzel şeyler yapıyoruz. Adam kovalıyoruz, kayıyoruz, araya giriyoruz. Vallahi çok faydalı oynuyor bu arada. Bir sıkıntı yok bak. Tamam böyle oynasın. Önemli değil de. Abi her pozisyondan sonra da şöyle şöyle taraftar şunu yapma ya. Abi ben gıcık oldum bak.
Karşında da şey yok ki şey gibi hani böyle 30-40 yaşında adamlar eve gelen misafir çocuğunu böyle hadi hadi falan şey. Sürekli bu Fenerbahçe taraftarı kardeşim, bu büyük bir taraftar kitlesi. Sen daha bir cılız bir oyuncusun. Sen öyle tecrübeli bir oyuncusun değilsin. Tadic yapar, ağırlığı var ya da takım kaptanı yapar, ağırlığı var dersin. Dünkü çocuk geldi, her bulduğu fırsatta topa dokunduğunda böyle böyle yapıyor. Bir maçın içinde insan 10 kere böyle böyle yapar mı ya?
Haydi.
10 kere böyle yapar mı bir insan bir maçın içinde? Yapmaz. Böyle çok kritik bir pozisyon olur. Adamların hatanı kesersin kayarak falan, gaza gelirsin kalkar yaparsın. Veya taraftar düşmüştür. Korner esnasında yaparsın falan. İstisnasız adam 7-8 kere bugün böyle yaptı kalk. Lan sıradan bir çalım atıp pas veriyor geliyor dönüp böyle yapıyor. Olmaz ki kardeşim. Bu taraftar da oyuncak değil yani. Her istediğinde kurup kurup öttüresin bunları. Öyle bir şey yok. Yarın bir gün kızarlar bak bu arada söyleyeyim. Senin şeyin miyiz diye.
Kendini gaza getirme bir şey diyebilir miyiz buna ya? Motive oluyor olabilir mi?
Ayberk oluyor olabilir de şey yaptın. Şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle yap ne bileyim. Bir şey yap. Sürekli dönüyor. İyi kanka tamam sen ne zaman istersen biz hazır asker bekliyoruz hemen patlarız böyle zıplarız hemen sen bizi gazla. Lan burası şey değil yani. Dediğim gibi ya. Ya mesela Oğuz Aydın da yaptı bir kere ama orada korner nokta iyi mücadele. İşte Oosterwolde de yaptı bir kere tamam. Abi ama abartmayalım arkadaşlar ya. Çocuk oyuncağına da döndürmeyelim yani. Bu böyle bir şey değil yani her fırsatta böyle fıçık fıçık yapalım. Öyle yani o bir garip.
Tek şu eklemeyi yapayım. Fenerbahçe baskı yediği zaman oyun kurmada çok zorlandı. Hani geçen senelere baktığımızda Amrabat gelip top çıkartıyordu stoperler arasına girip. Ama İsmail mesela çok övdük. Çok çok da iyi oynuyor. Yani top kesmede dediğin gibi bir anda dikine oynamada, pas dağıtımında evet çok iyi. Ama baskı yediğimiz zaman İsmail stoperlerden top almaktan çok kaçıyor. Hiçbir sorumluluk almıyor. Sürekli kenar oyunlarından arkası dönük Kerem'e, arkası dönük Nene'ye top atmak zorunda kalıyor. İsmail'in biraz, biraz daha efektif oynayıp aralardan top çıkarırsa bence İsmail değerine değer katar. Deyip ekleme yapayım.
Arkası çok boş ama Ayberk. Taktiksel dizilim geri arkası çok boş bu arada. Yani İsmail 6'dan stoperlere yanaşarak top almaya geldiği zaman arkasında yaklaşık bir 10-15 metre boşluk oluyor en az. Hatta fazla, onu az bile söyledim. 10 ne 10?
Gelsin demiyorum. Stoperler arasına girsin demiyorum.
20-25 metre. Yok araya girmesi değil.
Ama stoperlerin gördüğünde.
Sen bak bir ara dikkat et. Yani bu maç özelinde bakmak lazım. Özeti falan izlersen. İsmail orta sahada dururken Asensio ve Talisca İsmail'e çok uzak duruyorlar.
Hı hı.
Ve bence zaten hoca merkezden oyun kurulumu istemiyor.
Doğru.
Bence hoca Semedo ve Brown üzerinden gitmeye çalışıyor. Ben öyle. Çünkü Çok istisnasız genelde öne açıldığı için bekler önde kullanıyor. Hoca direkt, aman hoca diyorum, orta sahalar direkt kenarlara açıyor oyunu. Merkezden çok oyun oynamıyor. Ki bu arada merkezden bence oynamasın. Neden oynamasın? Forvet'in sırtı dönük düzgün oynayamıyor. Çünkü En-Nesyri'nin tek dokunuşlarında sıkıntı var. Vizyonunda, görüşünde sıkıntı olduğu için teknik kapasitesinde sıkıntı. Dzeko olsa alasını oynarsın. Ki Dzeko olsa bu arada Kerem'e çok daha fazla gol attırır. Talisca'ya da çok daha fazla gol attırır. Ben size söyleyeyim. Dzeko olsa.
Ama baskı yediği zaman kaleci çok fazla isabetsiz top attı. Hiç yoktan birkaç pozisyonda İsmail alıp bir anda gitse bomboş pozisyonu.
İşte o
Sadece aradan kendini göstermesi gerekiyor diye düşünüyorum.
ben hocanın bir şeyler istediğini düşünüyorum bu konuyla ama beceremediklerini düşünüyorum işte. Bence İsmail topu almaktan ziyade işte adam çekip kenarlara açtıracaktı. Kalecimizin adı neydi ya? Ederson.
Evet.
Ederson dediğin gibi 4-5 tane hatırlıyorum rakip kaleciye direkt giden top. Fakat aklımda şu olduğunu düşünüyorum. O topu eskiden attığı zaman Haaland koşup gol atıyordu, <laughs> anladın mı? Şimdi o topları oraya attığında giden bir Haaland yok.
Top düşüyor, En-Nesyri orta sahada mesela bakıyor.
Aynen.
<laughs>
O yüzden hani adam da bu arada topları da topa vuruş tekniği çok değişik bu arada Ederson'un.
Alışamadılar.
Farkında mısınız bilmiyorum. Toplar şişerek çıkmıyor. Toplar böyle sert bir şekilde gidiyor. Ya bir şey söyleyeyim mi? Gelsin yayın oralardan şut atsın, kaleyi deler ha Ederson.
Evet.
Bak yemin ediyorum. Topa böyle vuruyor. Top çok şişmeden belli bir hani mesela kafa hizasının üstünde evet ama böyle çok absürt şişmeden sert bir şekilde gidiyor. Bizim En-Nesyri'nin o zaten indiremez tekte, ben sana söyleyeyim.
Peki abi En Nesyri yerine forvette Ederson'u kullansanız nasıl olur?
Kontrol edemez. Abartma sen de.
Kanka ben farklı bir yorum yapayım.
Kambur herif hareket edemiyor.
O topları En-Nesyri'ye değil sonradan dakika 85 gibi bir tane Szymański'ye attı. Hatırlıyor musun? Bir kavisli bir şekilde Szymański tutamadı.
Evet. Saftirik ayağını birazcık debeleyip ayağını soksa indirecek ya.
Ve çok da müsait bir pozisyondu. O topları hiç yoktan En-Nesyri'ye değil de biraz daha kanatlara doğru çevirse çok daha fazla verim alır bence.
Evet.
En-Nesyri tutamıyor. Atma abi işte.
Geriye yanaştığın zamanlar mesela daha kendinden daha güçlü bir ekip sana baskı uyguladığı zaman dediğin gibi bu topları Kerem'in önüne bırakırsa Kerem gider işte kaleye o zaman.
Aynen.
Öyle toplar atması lazım. Bu arada o Nene Zırtosu da süratli bir oyuncu bu arada. Birkaç kere geriye depar attı. Adamın iki katı hızında koşuyor. Kardeşim bir kere de şu topu ileriye at koş ya. Gözünün yağını yedim. At şu topu ileri git bir kere sıfıra doğru ya. Bir kere gitti sadece maçta yine.
Hiç yap.
Bilmiyorum. Hoca bir şey de istiyor herhalde.
İnanılmaz var.
Anlamadım. Neyse.
Evet.
Semedo, İsmail en iyi ikili bence. Golleri Kerem attığı için Kerem maçın adamı oldu muhtemelen ama ben Semedo ve İsmail'i beğendim en çok bugün.
İsmail aynen. Doğru.
Evet. Videomuzun sonuna gelelim yavaş yavaş. Yine uzun güzel bir video oldu. Siz de kanalımıza abone olup video like atabilirsiniz. Aynı şekilde yorumlarda maçla alakalı görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Ayberk abi, Berkay abi ağzınıza sağlık. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Eren.